Tekrar merhaba arkadaşlar. Şüpheli ticari alacakta ve uygulama örneklerindeyiz. Hemen birinci sorumuzla başladık. Der ki nominal değer, yani üzerinde yazılı olan değeri 50 bin lira olan, altını çiziniz lütfen, senetli bir alacak var. Altını çiziniz lütfen, icraya verilmiş. Dönem sonunda bu alacak için tamamına karşılık ayırdım ve izleyen dönemde yine altını çizdik, alacağı tahsil etmiş. Şimdi bilmem gerekenler, soruyu bir incelersem, öncelikle soruda genellikle alacak şüpheli ticari alacağa dönüştü demez. Bunu ben ayırmalıyım. Bir alacağın şüpheli ticari alacak olma şartı özellikle şu iki maddeydi. A. Dava ya da icra aşamasına gelen alacaklar şüpheli ticari alacaktı. B. Yazılı olarak istedim ama tahsil edemediysem şüpheli ticari alacaktı. Dolayısıyla alacak icraya verildi ya da yasal takip başladı. Bu ibareler alacağın şüpheli ticari alacak olduğunu söyler. Şimdi iki tane kayıt yapacağım. Bir, alacak şüpheli ticari alacağa dönüştü. Altını çizmiştim. Senetli bir alacak şüpheli ticari alacağa dönüşürse alacak senedi azalır. Şüpheli ticari alacak hesabı artar. Şüpheli ticari alacak hesabı aktif bir hesaptır. Artışı borç tarafa yazdım 50.000. Alacak senedi de aktif bir hesaptır. Azaldı. Onu da alacak tarafa yazdım. Alacak şüpheli hale geldi. Dönem sonunda karşılık ayıracağım. Karşılık ayırdığımda da karşılık giderleri borçlu dedim ve durdum. Biliyorum ki bu bir gider hesabıdır. Gelir tablosunda yer alır ve ben bu hesabı kullandığım an karar alıcıya dedim ki benim bir alacağım var, şüpheli hale geldi. Daha doğrusu benim muhtemel bir gider ve zararım var. Dayanağım yine tabii ki ihtiyatlılık temel kavramı. Alacak tarafa yazdığım hesap ne için karşılık ayırdığımı söyler. Eğer ben buraya stok değer düşüklüğü karşılığı deseydim, ticari mal değer kaybetti, haberin olsun demiş olurdum. Eğer buraya menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığı dersem, menkul kıymetin değeri düştü, haberin olsun demiş olurum. Ben diyeceğim ki şüpheli ticari alacak karşılığı. Yani alacağım şüpheli hale geldi, haberin olsun demiş oldum. Sayılara dikkat edin. Alacağımın tamamı 50. En fazla 50.000 karşılık ayırabildiğim gibi daha azına da karşılık ayırmam mümkündür.
İki temel kaydı yaptım. A. Alacak şüpheli ticari alacağa dönüştü. B. Ben bunun için dönem sonunda karşılığımı ayırdım. Soruya döndüm. İzleyen dönemde karşılık dönem sonunda ayrılıyor. Ben bu alacağı tahsil etmişim. Şimdi dikkat. Kural. Şüpheli hale gelen ve karşılık ayrılan bir alacağı tahsil edersen, tekrar şüpheli hale gelen ve karşılık ayrılan bir alacağı tahsil edersen yapacağın kayıtta 3 hesap değişmez. 1. Madem ki alacağı tahsil ettin, paran arttı. Kasa borçlu, bu birinci hesap. Yazdım. Tamamı tahsil edildi. Tamamı 50 bindi. 2. Madem ki alacak hakkı tahsil edildi, şüpheli ticari alacak hesabı azalır. Bu da aktiftir. Kural, aktifteki azalışı alacağı yaz. 50 bin. 3. Asli hesap kapandığı an düzenleyiciyi kapatmak zorundasın. Artık şüpheli ticari alacak yok. Onu düzenleyen hesabı kapat. Şüpheli ticari alacak karşılığı aktifi düzenler ama pasif bir hesaptır. Karşılık ayırdığımda alacaklandırdığım hesabı şimdi madem ki tahsil ettim borçlandırarak kapat ki pasifteki azalış borca yazılır. Bu değişmeyecek. Para artar 1. Alacak hakkı azalır 2. Düzenleyici hesabı kapat 3. Soruya yön veren, bakın yine aynı noktaya geldik, şudur. Karşılık ayırdığında ihtiyatlılık temel kavramına dayanıp şunu söylemiştin. Benim giderim ve zararım olabilir. Olabilir de 20 bin lira gider kaydı yaptın mı? Yaptım. Peki izleyen dönemde böyle bir gider oldu mu? Yok. O zaman her soruda şuna bakacağım. Benim ayırdığım karşılık, yani kaydettiğim gider ne kadardı? 20. Varsa gerçekleşen zararım ne kadar? Var mı zararım? Bakalım. Alacağın değeri 50. Tamamı tahsil edildi. Yani zarar yok. Durum. Gider ve zararım olabilir dedim. Gider kaydı yaptım ama olmadı. O halde üste karşılığı yazdım 20. Alta varsa zararı yazdım. Bu soruda yok. Karşılıklı zararı çıkar. Sonuç şu. Sen 20 bin lira fazla karşılık ayırmışsın. Sen 20 bin lira fazla gider kaydı yapmışsın. O halde kural, Bir önceki yıl gider ve zarar olabilir dedin ama olmadıysa bunu iptal etmek zorundasın. Kavram gideri iptal et. Yolu bir önceki yıl fazla kaydedilen gideri izleyen yıl iptal etmek için gelir kaydı yapılır. Tekrar bir önceki yıl fazla kaydedilen gideri izleyen yıl iptal etmek için gelir kaydı yapılır. Hesabın adı konusu kalmayan karşılıklar ve niteliği. Bu bir gelir hesabıdır. Sadece ve sadece bu durumlarda kullanılır. Bu durum ne? İhtiyatlılık temel kavramına göre karşılık ayırdın. Gider ve zarar olabilir dedin ama olmadı. Ya da düşündüğün kadar olmadı. Gider iptal etmek için gelir kaydı yapacağım. Bu hesabı başka hiçbir amaçla kullanmayız. Konusu kalmayan karşılığın niteliği buydu. Şimdi alacak şüpheli hale geldi. 1. Karşılık ayırdım. 2. Tahsil ettiğimde para artar. Alacak hakkı azalır. Düzenleyici hesabı kapat. Bu değişmez. Karşılık fazla çıktığı sürece gider iptal et. Onun için de kullanacağın hesap konusu kalmayan karşılıktır. Bakın burada 3 temel soru kalıbı var. Bunlardan ilkini gördüm. Yani alacak şüpheli hale geldi. Karşılık ayırdım. Tamamını kurtarırsam yaptığım kayıt bu. Peki başka örnek ve diğer olasılık. Alacağımın değeri 60. Nominal değer üstünde yazılı olan değer demekti. Ve bu çeke bağlı bir alacakmış. Altını çiz lütfen. Çek karşılıksız çıktı. Devam. Dönem sonunda ben buna karşılık ayırdım. Altını çiz lütfen. İzleyen dönemde bir kısmını tahsil etmişim. Kalanın da tahsil imkanı kalmamış. Adım 1. Çek karşılıksız çıktı ise bu şüpheli ticari alacaktı. Hatırla, dava ya da icra aşamasına gelen alacaklar şüpheli ticari alacaktı. Başka? Yazılı olarak istedim, alamadım. Şüpheli ticari alacaktı. Başka? Çek karşılıksız çıktı, şüpheli ticari alacaktır. O zaman cümle 1, yani çek karşılıksız çıktı dediğinde hemen şu kaydı yapacağım. Şüpheli ticari alacak arttı, aktiftir. Borca yaz. Çeke bağlı alacak hakkı azaldı. Alınan çek alacağı yazdım. Değeri 60. Cümle 2. Dönem sonunda karşılık ayırdım. Karşılık ayırdığımda karşılık gideri borçlu ve şuraya da şüpheli ticari alacak karşılığı dedim.
Şüpheli ticari alacak aktif ama şüpheli ticari alacak karşılığı aktifi düzenleyen pasif hesaptı dedik. Gelelim devamına. Alacağın bir kısmını kurtardım. Kalanın tahsil imkanı yokmuş. Ne yapacağım? Değişmeyenlerle başlayacağım. Şüpheli hale gelen ve karşılık ayrılan bir alacağı tahsil edersen 3 şey değişmez. Para artar. Kasa aktif hesaptır. Borç tarafa yaz. Tahsil ettiğim kısmı 35. Kasa borçlu 35. 2. Alacak hakkı azalır. Şüpheli ticari alacak azaldı. Bu da aktif hesaptır. Azalışı alacağı yaz. Sayıya dikkat. 60. Alacağım 60 bindi. 35'i kurtardım. Kalanın tahsil imkanı yok. Bakın şüpheli ticari alacak kapandı. Başka? Şüpheli ticari alacağı kapattığın an asli hesap kapandı. Onu düzenleyen hesabı da kapatmak zorundasın. Şüpheli ticari alacak karşılığı pasif bir hesaptır ve pasifteki azalışı borca yaz, değeri 25. Bu değişmez. Para artar, alacak hakkı azalır, düzenleyici hesabı kapat. Peki şuna bakacağız. Sen geçen yıl ihtiyatlı davranarak karşılık ayırdığında kaç lira gider ve zararım olur demiştin? 25. Sen geçen yıl kaç lira gider kaydı yapmıştın? 25. Şimdi bu yıla gel, varsa zararını yaz. Var mı zararım? Var. Alacağım kaç liraydı? 60. Ben ne kadarını kurtardım? 35. O zaman 60 bin liralık alacağın 35'ini kurtardım. Kalanın tahsil imkanı yok ise tesadüfe bakınız ki zararım da 25. Kaç lira giderim olur demiştin? 25. Kaç lira giderin oldu? 25. Karşılıkla zararı kıyasladığımda ne fazla ne de eksik karşılık söz konusu. Tam. O zaman iptal edilecek bir karşılık yok. Kayıt bundan ibarettir. Bakınız bu üç kaydın sonunda geldiğimiz noktayı bir görelim. 1. Alacak şüpheli hale geldi. Tahsil ettiğimde kapattım. 2. Karşılık ayırdığımda alacaklandırmıştım. Şimdi kapandı.
Geriye kalan hesaplara bakınız lütfen. Alınan çek 60, alacaklı kasa 35, karşılık 25. Yani dediğiniz şu, kaydı şuraya alayım isterseniz. Yaptığınız nihai olarak aslında şu, kurtardığım kısmı kasaya yazdım 35. Şuraya aslında mahsuplaşma sonucunda alınan çek 60. Şuraya da geldim ve dedim ki karşılık gideri sayısı 25. Aslında 3 kayıttan geriye kalan bundan ibarettir. Peki bu benim ikinci olasılığımda. Tamam. İkinci olasılığımda alacağım bir kısmını kurtardım. Kalanın tahsil imkanı yok. Şuraya dikkat edin. Ne eksik ne de fazla karşılık var. Bir önceki soruda fazla karşılık vardı. İkinci soru ihtimalinde karşılık eksik ya da fazla değil. Şimdi son olasılığa bakacağım. Tahmin ettiğiniz üzere burada da eksik karşılık ayırmayı görelim. Soru 1'de icra, yasal takip dedi. Şüpheli ticari alacak olduğunu anladım. Soru 2'de çek karşılıksız çıktı dedi. Şüpheli ticari alacak olduğunu anladım. Soru 3'te beni hiç yormamış. Zaten alacak şüpheli hale geldi der. O zaman kayıtla başlayalım. Alacağım şüpheli hale geldiyse senetli bir alacak olduğu için şüpheli ticari alacak hesabı borçlu, sayısı 70. Alacak senetleri hesabı alacaklı 70 dedim. Dönem sonunda karşılık ayırmışım 40 bin lira. Karşılık gideri ve şüpheli ticari alacak karşılığı dedik. Dikkat! Karşılık dönem sonunda ayrıldı. Geçtik ertesi yıla. Alacağın 17'sini kurtardım. Kalanın tahsil imkanı yok. 3 şey değişmez. Madem ki şüpheli hale gelen ve karşılık ayrılan alacağını tahsil ettin, iyi ya da kötü para aldın. Kasa arttı, aktiftir, artışı borca yaz. Sayı 17. 2. Alacak hakkın azaldı. Şüpheli ticari alacak da aktif hesaptır. Azalış var. Alacağı kaydet. Sayı 70. Alacağın 13'ünü kurtardın ama kalanın tahsil imkanı yok. Bunu da kapattık. Asli hesap kapandı. Düzenleyiciyi kapat. Pasifteki azalışı borca yaz 40. Bu değişmedi. Soruya yön veren neydi? Sen kaç lira gider ve zarar olur demiştin? 40. Gel bu döneme, bu işten zararı ne? Alacağın 70, kurtardığın 17.
70 bin liralık alacağın 17'sini kurtardın. Kalanın tahsil şansı yoksa bu demektir ki senin bu işten zararın 53 bin liradır. Dikkat! Kaç lira zararım olur demiştim? 40. Kaç lira zarar oldu? 53. Üste karşılığı yazdım. Alta zarar yazdım. Çıkardım. Sonuç eksi 13. Anlam, sen eksik karşılık ayırmışsın. 40 bin gider ve zarar olur demiştim. Endişemde haklı çıktım ama zararım daha fazla oldu. Yapman gereken, eksik karşılık ayırdıysan biraz daha gider kaydı yapacaksın. Fazla karşılık ayırdıysan ayırdığın gideri karşılığı iptal edeceksin. Eksik, o zaman biraz daha gider kaydı yapacağım. Buraya diğer olağan gider ve zarar diyeceğim. Eksik ayırdığım karşılık da 13 oldu. Bakınız şimdi. Daha önceden kaç lira gider kaydı yapmıştım? 40. Şimdi kaç lira gider kaydı yaptım? 13. Toplayınız lütfen. 53 ki zaten benim zararım da buydu. Soruya yön veren nokta şurasıdır. Karşılıkla zararı kıyasla, fazla çıkarsa konusu kalmayan karşılığa yaz, eksik çıkarsa burada diğer olan gider ve zarara yazmam, kaydetmem gerekir. Şüpheli ticari alacak uygulamasının 3 temel örneği budur. Alacağın tamamını kurtardım. Karşılık tam, karşılık eksik. Şimdi bir sonraki videomuzda değersiz alacak uygulaması nedir ve uygulama örnekleri nelerdir buna bakacağız. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.